Ambalaj sektöründeki 35 yıllık tecrübesini 1994 yılından itibaren teknolojiyle buluşturan Kanaat Makina, seri üretim makinalarını Avrupa standartlarında imal etmektedir. Ambalaj makineleri Kanaat Makina'nın uluslararası tecrübeye sahip alanında yetkin kadrosu tarafından geliştirilmiştir. Slotter High Speed Line 2714 kutu üretiminin tüm aşamalarını tek makinayla yapma imkanı sağlar. Bağımsız ünitelerden oluşan Slotter High Speed Line 2714'ün bakım ve onarımı kolaylıkla yapılabilmektedir. Saatte 9000 adet 3 renk baskı, pliyaj kanal açma ve katlama yapıştırma yapma imkanı sağlayan Slotter High Speed Line 2714, ambalaj sektöründe hızlı ve sorunsuz üretimin yanı sıra ürün ham maddesinde fireyi en aza indirir. Seri mukavva çalışma alanı 1040 x 2650 mm. Minimum mukavva çalışma alanı 300 x 500 mm. Maksimum mukavva çalışma alanı 1450 x 2650 mm. Slotter High Speed Line 2714'ün kontrol panelinden adet, hız ve boyut bilgileri girilir. 2 dakikalık ayar süresinden sonra makine üretime hazır hale gelir. Belirlenen boyuta göre ürün besleme bölümündeki pozalar ayarlanır. Makine çalıştırıldıktan sonra sayfa besleme tablasına yerleştirilir. Sayfa vakum sayesinde üretim bandına giriş yapar. Sayfa ilk aşamada 3 renk baskıdan geçer.
Baskı işlemi bittikten sonra ölçüye göre kesim yapılır. Bir sonraki aşamada sayfa, kulak kısmı yapıştırma ön ünitesinde tutkallanır. Son olarak katlama bandından geçen sayfa, katlanır ve makinenin tokatlama bölümünde sorunsuz bir şekilde istiflenip tahliye bandından müşterinin kullanımına sevk edilmek üzere hazır hale getirilir. Satış sonrası 7/24 servis garantisiyle makinamızın ve siz değerli müşterilerimizin daima yanındayız. Slotter High Speed Line 2714. Sektörde hız ve rengin adı.